Tablet.
Herkese arkadaşlar, ben Emre. Bugün size Minecraft'ta hile yapmayı göstereceğim ve yanımda Sude var. Hoş geldin Sude.
Hoş geldik. Hoş bulduk.
Sağ ol. Bugün size Minecraft hile yapmayı göstereceğim. Yani eşya alma hilesi arkadaşlar. Burası sizin Pocket hile editör lazım. Onda Play Store'da vardır. Yani orada çok çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Şimdi buraya giriyoruz. Pocket hile editör'e giriyoruz. Ama bunun için şurada bakın. Burada asla bir Minecraft olmayacak. Yoksa ne olursa olmaz. Bir de eliniz böyle elinizde illa bir eşya olmak zorunda. Bakın bir şu an bir sürü eşya var. Mesela şu boş bak. Bunu girebiliriz. Burada browser var arkadaşlar. Burada bir sürü şey var. Mesela biz en altlara gidelim. Şu an gidelim gidelim gidelim. Şöyle en altlarda. Mesela Golden Apple alalım. Kaç tane? En fazla Hayır.
Bir tane olsun. Bir.
En fazla 255 tane alabiliyoruz. En az bir tane alabiliyoruz arkadaşlar. Ben 55 tane alalım. Şöyle. Buraya 55 yazıyorsunuz ve sonra geri tuşuna iki kere tıklıyorsunuz. Geldi. İşte arkadaşlar. Sonra bir de dur, bir de şey alalım. Bir de şöyle bir diamond alalım, değil mi? Dur, diamond çekelim. Yani çok kolay bir çok iyi bir şey arkadaşlar.
Yani bulamadığım şeyleri hileden alabiliriz.
Evet, doğru diyorsun. Şöyle, nerede bu diamond?
Yok galiba, geçmiş Kadar.
Heh, şurada. Diamond mesela ben burada kaç tane alayım? 255 tane alayım. Sonra iki kere geri tuşuna basalım ve buraya geldi arkadaşlar.
Mesela bu hileden cam, kum alacağınızı buradan cam bulabilirsiniz.
Aynen. Şimdi buradan çıkalım. Ama bunu için bunu buradan silin. Sonra nerede Minecraft'ımızı girelim. Burada benim sıkayım arkadaşlar. Yani Barış oyunları skin'i. Nasıl? Ondan sonra burada şu dünyayı biz çok burada almıştık. Bu dünyayı almıştık. Nerede? Bakın 99 artı diamond, bir de 55 tane enchantlı golden apple. Şurada. Pislik yapma. Şimdi yiyelim.
Bir şey görmüyorum.
Bakın yedik geldi.
Bir şey görmüyorum.
Yani çok güzel bir şey arkadaşlar. Ve
Bir şey görmüyorum.
Yani bir seriniz varsa bunu çok kolay bir
Abi ışık vardı koy bari nesini koy.
Yok mesela.
Kömürün var mı? Odun var mı? Nasıl yok? Odun kömür yok mu?
Yok.
Yani şey çok mesela burada böyle olduğuna bakmayın.
Abi mesela kum kazmamış, kum almış mı hileden?
Bir dakika. Evet, öyle yaptım. Şimdi burada artı işareti var. O 255'e kadar gidiyor arkadaşlar yani.
255 kadar
Bu da ne olur yapalım. İlk istediğiniz kadar iyi. Hadi ondan sonra bir daha alırız.
İstediğiniz kadar yiyin, canınızı dolduruyor işte.
Öyle arkadaşlar. Videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Ha bir de bu video için size artı 5 like istiyorum arkadaşlar. Video burada bitti. Size teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın.